Adacığım. Adacığım. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, biz bugün havuzdayız.
Merhaba. İçine bakın.
Havuzdayız. Size havuz videoları çekmek için sabırsızlanıyoruz. <laughs> Evet, bugün Ada'ya hediye aldı babası.
Evet. Aa!
Dün, daha doğrusu bugün sabah olduğuna göre.
Evet bak.
<laughs> Onları açacağız. Hadi gel bakalım, açalım arkadaşlara sürprizlerimizi.
Pompa. Pompa. Pompa.
Pompayı, pompayı ayarlarız.
Dur ben, ben açarım.
Şey yapalım.
Siz bunu açmış mısınız? <laughs>
Oo, süper. Harika.
Aslında dedemle aldık galiba.
Evet. Evet, dedesiyle babası aldı bunları. Bir tanesi top gördüğünüz gibi.
Bir tanesi de deniz yatağı.
Evet, bir tanesi deniz yatağı.
Kaybol.
Şimdi şişirelim bunu arkadaşlar.
Kaybol. Kaybol.
Ay, biraz zor şişiyor da.
E pompa. E pompa. Pompa versinler anne.
Ben bunu şişirene kadar
Ben ben dalayım göstereyim anne. Hı?
bu biraz, evet, sıkıntılı.
Evet sen
<laughs> Çok zor şişiyor bu. <laughs>
ama ver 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 arkadaşlar arkadaşlar
Şunu verelim. Ada, versene şunu.
arkadaşlar ver
Heh.
arkadaşlar bakın arkadaşlar arkadaşlar şimdi biraz arkadaşlar büyük havuza gidelim. Ay ben büyük havuza geleceğim. Arkadaşlar bakın dibi de alacağım.
Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç. Hadi. Şuraya koyayım kamerayı. Evet. Bak. Anne. Arkalar yatıralım. Size söyleyeyim. Evet. Şuraya alabiliriz. Bak. Bak. Arkadaşlar.
Hoppa, evet şimdi.
Oyun zaman. Anne çok şişmiş ya.
Evet. Şişti mi yatakta? Bakalım yatağı göster. Oo. <laughs>
Arkadaşlar bakın.
Süper.
Arkadaşlar.
<laughs> O seni hala hayatta taşımış.
Anne bak. Anne bak.
Bağırmadan, bağırmadan.
Şuraya bakın.
Ay süpersin aşkım.
Versene be.
<laughs>
Versene.
Git o tarafa. Hadi git.
Tamamdır.
Arkadaşlar biz bugün bayramın birinci günü böyle havuzda yüzüyoruz. Eğleniyoruz. Umarım siz de bu videoları izledikçe keyiflenmişsinizdir.
Ne ya? Ben atlayacağım.
Adı hep suda, suda, suda sürekli gördüğünüz gibi. Bir atlıyor, bir çıkıyor falan. <laughs> Şunları tabii kaldıralım. Havuzda düşmesin. Çok ayıp. Şöyle koyalım.
Baba. Hala çekiyor musun anne?
Ay burası daha sıcak gerçekten şu an. Oo, burası daha sıcakmış orada.
Versene.
Ay. <laughs>
İn aşağı.
Çek sen.
Lubu lubu lup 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 lup. <laughs>
Taştan aşağı bulmadım. Allah çekiyor musun?
Tabii çekiyorum şu an. Arkadaşlarım seni izliyorlar. Havuz videoları bekliyorlar onlar. Havuz videolarını çekiyoruz şimdi onlar için.
Bak şaka çok.
<laughs> Bakalım Ada nasıl binecek arkadaşlar yüzme yatağına. Evet, güzel. <laughs> Wow, harikasınız. <laughs> Ben de geleyim. Oy. Hoppa. Düştü, Ada düştü, Ada düştü. <laughs> Ada düştü, Ada düştü. <laughs> Ada düştü, Ada düştü. <laughs> Yüzemez ki, yüzemez ki.
Kollarını şuraya sarkıt. Evet. Tamam. Ayak. Ayak.
<laughs> Sular sırtıma geldi.
Orada.
Efendim.
Topu da geç.
Hayır, alkışlayarak otururuz bile.
Tam topu da geç. Topu atarken ben sana atacağım, havada yak.
Ya. Hayır.
<laughs> Arkadaşlar Ada çok muzurat bir kız. Gördüğünüz gibi.
Hayır.
Hep bir muzluk peşinde. Hop dedi. Oh!
Arkadaşlar bak.
<laughs> Direkt çarp. <laughs>
Arkadaşlar. Hayır.
Oley.
Gel.
<laughs> Oley. <laughs> Hop. Evet, çok eğleniyoruz. Çok eğleniyoruz.
Arkadaşlar. Bak.
<laughs> <laughs>
Ben zaten hep bineceğim. Bütün yaz binecek.
Ya görüyor musun? Hep bir oyun bozanlık, hep bir mızıkçılık.
Sen de atla arkadaşlarım bize.
Bence de bir atla aşağıdan çekeyim şimdi arkadaşlar. Harikaydı. Harika. Görüntü muhteşem. Evet, babamız da geliyor. <laughs> Keyif. Evet, çok komik.
Ada. Ada eskiden buradan karşıya kadar gidiyordu.
Evet, yüzüyordu. Hadi bir karşıya kadar yüz, gel.
Ada şimdi, Ada şimdi sadece atlıyorsun. Sen karşıya, karşıya kadar gidiyorsun.
Evet.
Ha?
Hatta bir video var arkadaşlarının izlediği. Karşıya kadar gidiyorsun.
Tamam.
Ben yanında
Hadi bakalım arkadaşlar. Nasıl yüzdüğünü gösterelim adamın. Hadi bir.
sen diyor.
Tamam, ben de yanında eşlik edeceğim.
Atla ben.
Atlayarak mı yüzecek? Ya bu... <laughs>
Bu tarafa mı geldin? Oo.
Oo, çok klas. Tamam, geliyorum hadi.
Seni orada bekliyor.
Ben seni bekliyorum orada. Yüzebilir misin? Hadi. Wow, çok iyi. Ama <laughs> elini tutmayacaksın. Onu ben de yüzerim. Tutmadan. Tutunmadan. Aferin. Ne güzel kız kurbağalama yüzüyor. <laughs> Aferin.
Nereden öğrendin?
Vallahi <laughs> kurbağalama yüzüyor. <laughs> Çocuk doğ- doğuştan yüzücü. Anasının karnında öğrendi herhalde. He? Annenin karnında mı öğrendi çocuk? Şu, ee, adacığım şu kulaklarını bak böyle yap. Arkadaşlar da bilsin. Kulakların kırılı kıkırdak bunlar. Kırılır sonra bu kulakların. Sonra düşer aşağı. <laughs> Evet, çok huysuz. <laughs> Seni var gebertirim bak. <laughs> Arkadaşlar hepinizi öpüyoruz, kucaklıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz videolar varsa bize yorum yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.